Değerli arkadaşlar merhaba. Eğitim Bir Sen Eğitimciler Birliği Sendikası'nın hazırlamış olduğu ölçme ve değerlendirme konu tarama testlerine devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz değerli arkadaşlar. İlk iki videoda kanalımda mevcut. İzlerseniz faydası olacağını düşünüyorum. Konuları PDF ışığında konu tarama testlerini çözüyoruz. Soru kaçırmamanız için bütün detayları size aktarmaya çalışıyoruz. Yaptığım çalışmanın size destek olmasını dileyerek 8. soruda kalmıştım. İkinci videoda 8. soruyla devam ediyorum değerli arkadaşlar. Yukarıda verilen kavram ve tanımların eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1. Sistematik hata, 2. Ölçme, 3. Sabit hata, 4. Tesadüfi hata. A. Ölçülen büyüklüğe öğretmen ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hata. B. Şansla ortaya çıkan ne yönde ve ne ölçüde karıştığı genellikle bilinemeyen hata. C. Belli bir nesnenin ya da nesnelerin belli bir özelliğe sahip olup olmadığının, sahipse sahip oluş derecesinin gözlenip gözlem sonuçlarının sembollerle ve özellikle sayı sembolleriyle ifade edilmesidir. D. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hata. Yukarıda verilen kavram ve tanımların eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. 1D, 2C, 3B, 4A, B 1A, 2C, 3D, 4B, C 1C, 2A, 3D, 4B, D 1B, 2C, 3D, 4A, 1A, 2D, 3C, 4B. Değerli arkadaşlar 8. sorunun cevabı B seçeneğidir. 1A, 2C, 3D, 4B'dir. Sistematik hata değerli arkadaşlar ölçülen büyüklüğe, öğretmene ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hatadır. Dolayısıyla cevabımız 1A olacaktı eşleştirmemiz. 2. Ölçme değerli arkadaşlar C'dir. Bir nesnenin, belli bir nesnenin ya da nesnelerin belli bir özelliğe sahip olup olmadığının, sahipse sahip oluş derecesinin gözlenip gözlem sonuçlarının sembollerle ve özellikle sayı sembolleriyle ifade edilmesidir değerli arkadaşlar. 3. Denizli sabit hata D öncülünde verilmiş. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hata değerli arkadaşlar sabit hatadır. Sonuncusu değerli arkadaşlar dördüncüsü tesadüf hata B öncülünde verilmiş. Şansla ortaya çıkan ne yönde ve ne ölçüde karıştığı genellikle bilinemeyen hatadır. Tesadüf hata değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bu konuyla ilgili detaylı bilgiler PDF'de 76. sayfada yer almak. Soru 9. Yapılan denetimler sonucunda bir marketin terazisinin altında mıknatıs bulunduğu tespit edilmiştir. Mıknatıs alındıktan sonra terazinin önceki duruma göre 100 gram daha az ölçtüğü görülmüştür.
Yukarıdaki metinde bahsedilen olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Ölçme işleminde sabit hata vardır. B. Ölçme işleminde sistematik hata vardır. C. Ölçme işleminde tesadüfi hata vardır. D. Ölçme işleminde mekanik hata vardır. E. Ölçme işleminde herhangi bir hata yoktur. 9. sorunun cevabı A seçeneğidir arkadaşlar. Ölçme işleminde sabit hata vardır olacaktı. Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili 76. sayfada detaylı bilgi yer almaktadır. Sabit hatadan kısaca bahsetmek istiyorum. Konu daha iyi anlaşılsın diye ya da soru daha iyi anlaşılsın diye. Sabit hata değerli arkadaşlar, miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatadır değerli arkadaşlar. Örneğin marketteki terazi üzerinde herhangi bir nesne yokken terazi eksi 120 gram gösteriyorsa ne tartılırsa tartılsın 120 gram eksik ölçülecektir değerli arkadaşlar. Bir öğretmen sınavında herkese 10 puan fazladan veriyorsa yine burada söz konusu olan sabit hatadır değerli arkadaşlar. Burada yapılan denetimler sonucunda bir marketin terazisinin altında mıknatıs bulunduğu tespit edilmiştir. Mıknatıs alındıktan sonra terazinin önceki duruma göre 100 gram daha az ölçtüğü görülmüştür. Burada değerli arkadaşlar 100 gram söz konusu. Dolayısıyla ne ölçülürse ölçülsün sabit hata söz konusudur. Soru 10. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri ölçme türlerindendir? 1. Temel ölçme, 2. Mutlak ölçme, 3. Türetilmiş ölçme, 4. Gösterge ile ölçme. A 1 3 4, B 2 3, C 1 2 3, D 2 3 4, E 1 2 3 4. Değerli arkadaşlar 10. soruda doğru cevabımız A seçeneğidir. 1, 3 ve 4'tür. 10. soruyla ilgili detaylı bilgiler PDF'de 72. sayfada yer almaktadır değerli arkadaşlar. Ölçme türlerinden bahsetmek istiyorum. Ölçme türleri doğrudan ölçme, dolaylı ölçme ve türetilmiş ölçme olarak 3'e ayrılır değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Ölçme türleri doğrudan ölçme, diğer adı temel ölçmedir değerli arkadaşlar. Dolaylı ölçme, diğer adı göstergeyle ölçmedir ve türetilmiş ölçme olmak üzere ölçme türleri 3 çeşittir. Ölçme türlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Doğrudan ölçme, diğer adı temel ölçmedir. Ölçmeye konu olan özelliğin doğrudan gözlenerek ölçümün elde edildiği ölçme türüdür değerli arkadaşlar. Genellikle 5 duyu organı ile algılanan özellikler doğrudan gözlenebilen özellikler temel ölçmeyle, yani doğrudan ölçmeyle ölçülür değerli arkadaşlar. Örneğin bir sınıftaki öğrenci sayısı temel ölçmeyle, yani doğrudan ölçmeyle ölçülür. Ya da parktaki salıncak sayısı temel ölçmeyle, doğrudan ölçmeyle ölçülür. Öğrencilerin cinsiyetleri, boyları, kalem tutma becerileri, pas verme becerileri ve benzeri özellikler duygularımızla, daha doğrusu duyu organlarımızla algılanabildiği için bu özelliklerin hepsi Doğrudan ölçmeyle yani temel ölçmeyle yapılır değerli arkadaşlar. İkinci ölçme türümüz dolaylı ölçmedir değerli arkadaşlar. Dolaylı ölçmenin diğer adı göstergeyle ölçmedir. Dolaylı ölçme burada değerli arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bazı özellikler doğrudan gözlenemez. Yani duyu organlarıyla algılanamaz değerli arkadaşlar. Bu özellikler ancak onun göstergesi olduğu bilinen ya da kabul edilen davranışlar aracılığı ile gözlenerek ölçülebilir. Örneğin örnek verelim dolaylı ölçmeye ya da göstergeyle ölçmedir diğer adı. Öğrencilerin 4 işlem becerisi ya da derse yönelik tutumları, ilgileri, genel muhakeme düzeyleri, öz düzenleme becerileri, sınav kaygıları, motivasyon düzeyleri değerli arkadaşlar dolaylı ölçmeye yani göstergeyle ölçmeye örnektir değerli arkadaşlar. Eğitimde ölçmeye konu olan özelliklerin pek azı doğrudan ölçülebilir. Söz gelimi yanlışsız okuyabilme, diksiyon, pek çok psikomotor davranışlar doğrudan gözlenebilir arkadaşlar. Fakat diğer taraftan bir öğretmen adayına sınıfta nokta nokta durumuyla karşılaştığınızda nasıl davranırsınız diye sorduğumuzda vereceği sözlü ya da yazılı tepkinin gelecekte nasıl davranacağının bir göstergesi olduğu kabul edilir. Benzer biçimde iyi yurttaş olma doğrudan gözlenebilir bir özellik değilken iyi yurttaş olmanın göstergesi olarak kabul edilen vergi verme, seçme ve seçilme hakkını kullanma, askerlik ve benzeri görevleri yapma gibi davranışları sergileyen kişi iyi yurttaş olarak nitelendirilebilir. Burada dikkat etmemiz gereken şu nokta var arkadaşlar. 18 yaşın altında bir öğrencinin bu özelliklere sahip olma durumu varsayımsal olarak gözlenebilir olarak ifade edilir değerli arkadaşlar. Üçüncü ölçme türü türetilmiş ölçmedir değerli arkadaşlar. Ölçülmek istenilen özellik kendisinden farklı iki ya da daha fazla özelliğin arasındaki matematiksel bir bağlantı varsa, yani 4 işlem yardımıyla bu ölçme belirlenebiliyorsa değerli arkadaşlar, bu ölçme türüne türetilmiş ölçme denir. Ne demek istiyorum? Açayım türetilmiş ölçmeyi. Değerli arkadaşlar, bir ölçme işlemi yapılırken bölme, çıkarma, toplama ve çarpma işlemi yapıyorsak bu türetilmiş ölçmeye örnektir. Örneğin hızı bulmak istiyorsak hızı bulmak için yol bölü zaman formülünü kullanmalıyız. Dolayısıyla yol bölü zaman hızı verdiğinden bu ölçme türetilmiş ölçmedir. Yine değerli arkadaşlar, yoğunluğu tespit etmek istiyorsak kütleyi hacime bölmek zorundayız. Dolayısıyla kütleyi hacime böldüğümüzde yoğunluğu elde ederiz. Dolayısıyla buradaki yaptığımız ölçme türetilmiş ölçmeye örnektir. Yine zeka bölümünü hesaplamak istiyorsak zeka yaşını takvim yaşına bölmeliyiz ve yüzle çarpmamız gerekir. Burada iki işlem yapılır. Bölme ve çarpma işlemi ve türetilmiş ölçme yapılmış olur değerli arkadaşlar. Unutmayalım değerli arkadaşlar, tekrar edeyim. Ölçme türü 3 tanedir. Birincisi doğrudan ölçme, diğer adı temel ölçmedir. İkincisi dolaylı ölçme, diğer adı göstergeyle ölçmedir. Üçüncüsü de türetilmiş ölçmedir. Dolayısıyla mutlak ölçme diye bir ölçme türü yoktur değerli arkadaşlar. Cevabımız 1, 3, 4 A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Soru 11. Öğrencilerin boyları ile matematik başarıları arasındaki ilişki ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Pozitif korelasyondan bahsedilebilir.
B. Negatif korelasyondan bahsedilebilir. C. Ölçme hatalıdır. D. Mükemmel ilişkiden söz edilebilir. E. Korelasyonun sıfır olması beklenen bir durumdur. 11. soruda değerli arkadaşlar cevabımız E seçeneğidir. Korelasyonun sıfır olması beklenen bir durumdur olacaktı. Korelasyonla ilgili bilgiler 77. sayfada verilmektedir. Korelasyon en az iki değişken arasında karşılıklı bir ilişki bulunup bulunmadığı, eğer ilişki varsa bu ilişkinin yönü ve miktarı hakkında bilgi veren istatistik bir tekniktir. Küçük r harfi ile sembolize edilir. Örneğin öğrencilerin derse ilişkin tutumları ile ders başarıları arasında bir ilişki var mıdır? Öğretmenlerin ders saati yükleri ile iş doyumları arasında bir ilişki var mıdır? Saç uzunluğu ile zeka arasında bir ilişki var mıdır? Değerli arkadaşlar, ilişki varsa korelasyon olur. İlişki yoksa sıfır korelasyon olur. Yani korelasyon olmaz değerli arkadaşlar. Burada da dikkat edin. Öğrenci boyları ile matematik başarıları arasında bir ilişki kurulmak isteniyor. Öğrencilerin boyları ile matematik başarıları arasında bir ilişki kurulamaz. Dolayısıyla kurulamadığı için de korelasyon yoktur. Korelasyon yoktur diye ifade etmiyoruz değerli arkadaşlar. Korelasyonun sıfır olması beklenen bir durumdur diye ifade ediyoruz. Buna da null korelasyon denir. Yani sıfır korelasyon. Soru 12. Alan yazında hali hazır geçerlilik, benzer ölçekler geçerliliği, uygunluk geçerliliği adı ile de anılan geçerlilik türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Ölçüt dayanıklı geçerlilik. B. Yordama geçerliliği. C. Zamandaş geçerlilik. D. Kapsam geçerliliği. E. Yapı geçerliliği. 12. soruda değerli arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneğidir. Zamandaş geçerliliğidir. Alan yazında hali hazır geçerlilik, benzer ölçekler geçerliliği, uygunluk geçerliliği adı ile de anılan geçerlilik türü zamandaş geçerliliktir değerli arkadaşlar. 81. sayfada zamandaş geçerlilikten bahsediliyor. Zamandaş geçerlilik sorgulamalarında ölçüt puan eş zamanlı olarak elde edilebilir. Geliştirilen ölçme aracı ile ilişkili olabilecek nitelikleri ölçen ve geçerliliği yüksek bir aracın puanı ölçüt puanı olarak ele alınabilir. Daha sonra geliştirilen ölçme aracı ve ölçüt araç aynı zamanda uygulanıp iki araçtan elde edilen puanlar arasındaki ilişki incelenir değerli arkadaşlar. Zamandaş geçerlilikte en zor ve önemli nokta ölçütün doğru bir biçimde belirlenmesidir. Ölçütün belirlenmesinde iki noktaya dikkat edilir değerli arkadaşlar. Bir, ölçme aracının ölçmeye yöneldiği özellikle doğrudan ilişki olmalıdır. Bu ilişki doğru orantılı ya da ters orantılı olabilir. İkincisi de değerli arkadaşlar ölçütün geçerliliği yüksek olmalıdır. Yani geçerliliği yüksek olmayan bir ölçüt puanla bakılacak korelasyonun düşük olması kaçınılmaz olur. Soru 13. Aşağıda sayılanlardan hangisi güvenilirliği ve geçerliliği arttırma yolları ile ilgili yanlış bilgidir? A. Bir ölçme işleminde genel bir ilke olarak puanlayıcı sayısı arttıkça güvenilirlik artar.
B. Puanlama nesnelliği güvenilirliği büyük ölçüde etkiler. C. Testten elde edilen puanların güvenilirlik kestirimi için veri elde edilecek grubun yani örneklemin büyüklüğü arttıkça grubun heterojenleşmesinden dolayı güvenilirlik artar. D. Bir testteki madde sayısı arttıkça birimler küçüldüğünden duyarlılık artar. Bu nedenle hata miktarı azalacağından güvenilirlik de azalır. E. Eğer sürekli bir test uygulaması ise sürenin yeterli verilmesi gerekir. 13. soruda doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Bir testte madde sayısı arttıkça birimler küçüldüğünden duyarlılık artar. Bu nedenle hata miktarı azalacağından güvenilirlik de azalır. Bu ifade yanlıştır değerli arkadaşlar. 87. sayfada konuyla ilgili bilgi verilmektedir. Güvenilirliği ve geçerliliği arttırma yolları. Arkadaşlar bir testteki madde sayısı arttıkça birimler küçüldüğünden duyarlılık artar. Bu nedenle hata miktarı azalacağından güvenilirlik artar değerli arkadaşlar. D seçeneğinde bir testteki madde sayısı arttıkça birimler küçüldüğünden duyarlılık artar. Bu nedenle hata miktarı azalacağından güvenilirlik de azalır ifadesi yanlıştır. Doğrusu bir testteki madde sayısı arttıkça birimler küçüldüğünden duyarlılık artar. Bu nedenle hata miktarı azalacağından güvenilirlik artar olacaktı değerli arkadaşlar. Yine bir ölçme işleminde genel bir ilke olarak puanlayıcı sayısı arttıkça güvenilirlik artar değerli arkadaşlar. Puanlama nesnelliği güvenilirliği büyük ölçüde etkiler. KR20 ve KR21 yöntemlerinde bahsedildiği gibi testteki maddeler açısından benzeşiklik yani homojenlik arttıkça güvenilirliğin artması, diğer taraftan ayrışıklık yani heterojenlik arttıkça güvenilirliğin düşmesi beklenen bir durumdur. Yine 5. madde testten elde edilen puanların güvenilirlik kestirimi için veri elde edilecek grubun yani örneklemin büyüklüğü arttıkça grubun heterojenleşmesinden dolayı güvenilirlik artar değerli arkadaşlar. Yine 7. madde maddelerin dil bilgisi kurallarına uygun açık ve anlaşılır yazılması belki de güvenilirliği en çok arttıran etmenlerden biridir. 8. madde öğrencilere test uygulaması öncesinde ve gerekliyse süreçte yönerge vermek, test almaya güdülenme ve hazır bulunuşun artması açısından önemlidir. 9. madde fiziksel ortamdaki ses, ışık, sıcaklık, koku, dikkat dağıtıcı uyarıcılar, ergonomi ve benzeri etmenler açısından uygun hale getirilmesi yine güvenilirliği arttıran bir başka etmendir değerli arkadaşlar. 10. Eğer süreli bir test uygulaması ise sürenin yeterli verilmesi gerekir. Eğer bir hız testi değilse tüm katılımcıların maddelerinin tümüne ulaşması beklenen bir durumdur değerli arkadaşlar. 11. Uygulamada bireylerin dikkatini dağıtacak veya kaygısını arttıracak davranışlardan kaçınılması, puanlama ya da veri girişi yapılırken dikkatli ve titiz davranılması, ölçme işlemini yapan kişiden kaynaklanabilecek hataları azaltacağından güvenilirlik artar değerli arkadaşlar. Yine son olarak maddelerin teste düzgün yerleştirilmesi, okumayı güçleştirecek bir unsurun bulunmaması, test kullanıcısının ya da katılımcısının yaşına, gelişim düzeyine uygun bir punto büyüklüğü kullanılması, Baskı hatalarının bulunmaması da güvenilirliği arttırır değerli arkadaşlar. Unutmayalım, güvenilirliği arttıran her faktör geçerliliği de arttırır değerli arkadaşlar. Ancak geçerlilik yalnızca tesadüfi hatalardan değil, aynı zamanda sabit ve sistematik hatalardan da etkilenir. O nedenle öğretmenin tesadüfi hataların yanı sıra sabit ve sistematik hatalardan arındırmaya yönelik alacağı tüm tedbirler geçerliliği de arttırır değerli arkadaşlar. Soru 14. Test geliştirmenin işlem basamakları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru sıralanmıştır? A. Kapsamın belirlenmesi ve belirtge tablosunun oluşturulması. B. Amacın belirlenmesi. C. Denemelik test formunun hazırlanması. D. Maddelerin soruların gözden geçirilmesi yani redaksiyon yapılması. E. Denemelik maddelerin soruların yazılması. F. Test ve madde istatistiklerinin hesaplanması. G. Testin uygulanması. H. Seçilen maddelerden oluşan nihai formun oluşturulması. Test geliştirmenin işlem basamakları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? A. A, B, C, D, E, F, G, H. B. B, A, E, D, C, G, H, G, F, H. C. B, A, C, D, E, F, G, H. D, B, C, D, G, E, F, A, H. E, A, B, E, D, C, F, H, G. 14. sorunun cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşlar. B, A, E, D, C, G, F, H. Değerli arkadaşlar, PDF'de 89. sayfada test geliştirmenin işlem basamakları yer almak. Birinci basamak değerli arkadaşlar, sınavın amacının belirlenmesidir. Puanların hangi amaçla kullanacağının belirlenmesi. 2. Sınavda yoklanacak davranışların belirlenmesidir. Üçüncüsü, sınavın kapsayacağı konuların listelenmesi. Dördüncüsü, okulun takviminin ve sınav sonuçlarının kullanılacağı zamanın dikkate alındığı bir sınav gününün belirlenmesi. Beşincisi, bir ders saatine uygulanabilecek uzunlukta bir sınav süresinin belirlenmesi. Altıncısı, belirtge tablosunun hazırlanması. Yedincisi, soru madde türlerinin belirlenmesi. Sekizincisi, soru madde sayısının belirlenmesi. Dokuzuncusu, sınav süresinin belirlenmesi. Onuncusu, sınavda kullanılacak soruların maddelerin ortalama güçlüğünün ve güçlük dağılımının belirlenmesi. 11.si, soruların maddelerin yazımında, redaksiyonda ve teste alınacak soruların maddelerin seçiminde izlenecek yolun belirlenmesi. 12.si, cevap anahtarının ve puanlama yönteminin belirlenmesi. 13. Ölçme aracını yazma ve çoğaltma yönteminin belirlenmesi. 14. Sınavın uygulanma kurallarının belirlenmesi yani yönergenin yazılması. 15. Sınavın uygulanması. 16. Test ve madde istatistiklerinin hesaplanmasıdır. Test geliştirme basamakları değerli arkadaşlar, ölçme ve değerlendirmede uygulanması daha olanaklı olan bir testin planı değerli arkadaşlar 16 maddeden oluşmaktadır. Burada da 14. soruda doğru cevabımız B seçeneğidir değerli arkadaşlar.
1. Amacın belirlenmesi. 2. Kapsamın belirlenmesi ve belirtge tablosunun oluşturulması. 3. Denemelik maddelerin soruların yazılması. 4. Maddelerin soruların gözden geçirilmesi yani redaksiyon yapılması. 5. Denemelik test formunun hazırlanması. 6. Testin uygulanması. 7. Test ve madde istatistiklerinin hesaplanması. 8. Seçilen maddelerden oluşan nihai formun oluşturulmasıdır. Soru 15. Geleneksel ve destekleyici yöntemlerin karşılaştırılması ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Geleneksel yöntemler: A. Geçerlilik ve güvenilirlik problemi olabilir. B. Değerlendirme öğrenmeden ayrıdır. C. Bireyden ziyade grup odaklıdır. D. Ürünü değerlendirilir. E. Başarının bireyler arası değerlendirilmesine odaklıdır. Destekleyici yöntemler: A. Geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır. B. Değerlendirme öğrenme ile bütünleşmiştir. C. Odak noktası gruptan ziyade bireydir. D. Süreç ve ürün birlikte değerlendirilir. E. Öğrencinin bireysel olarak gelişimine odaklıdır. Değerli arkadaşlar, 15. soruda cevabımız A seçeneğidir. Geleneksel yöntemlerle ilgili yanlış bilgi geçerlilik ve güvenilirlik problemi olabilir. Destekleyici yöntemlerle ilgili geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır ifadeleri yanlıştır değerli arkadaşlar. 102. sayfada PDF'de bu konuyla ilgili detaylı bilgi yer almaktadır. Geleneksel yöntemler: ürün değerlendirilir. Öğrencinin ulaştığı noktanın tespiti önemlidir. Essay dışında yani yazılı yoklama dışında genellikle üst düzey düşünme becerilerinin değerlendirilmesinde yetersizdir. Değerlendirme öğrenmeden ayrıdır. Bireyden ziyade gruba odaklıdır. Başarının bireyler arası değerlendirilmesine odaklıdır. Geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır. Burada değerli arkadaşlar güvenilirlik ve geçerlilik problemi olabilir dediği için A'da geleneksel yöntemlerde yanlıştır. Çünkü geleneksel yöntemlerde geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır olacaktı. Dolayısıyla A seçeneği yanlış bilgidir değerli arkadaşlar geleneksel yöntemler açısından. Destekleyici yöntemler: süreç ve ürün birlikte değerlendirilir. Ne öğrendikleri yanında öğrendiklerini nasıl kullandıklarıyla da ilgilenilir. Üst düzey bilişsel düşünme becerilerine odaklanır. Değerlendirme öğrenme ile bütünleşmiştir. Odak noktası gruptan ziyade bireydir. Öğrencinin bireysel olarak gelişimine odaklıdır. Geçerlilik ve güvenilirlik problemi olabilir. Değerli arkadaşlar, destekleyici yöntemlerde geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır ifadesi yanlıştır. Geçerlilik ve güvenilirlik problemi olabilir olacaktı doğrusu. Dolayısıyla hem geleneksel yöntemlerde hem de destekleyici yöntemlerde verilen A seçeneğindeki bilgiler yanlış bilgilerdir. Yer değiştirmesi gerekir doğru bilgi olabilmesi için. Bu nedenle 15. soruda doğru cevabımız A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Geleneksel yöntemlerde geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır. Destekleyici yöntemlerde geçerlilik ve güvenilirlik problemi olabilir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Eğitim Bir Sen Eğitimciler Birliği Sendikası'nın hazırlamış olduğu ölçme ve değerlendirme konu testi 1 ve konu testi 2 ile ilgili soru çözümümüz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını dilerim. Bir sonraki modülde ve konu tarama testlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.